Şimdi izleyicilerin sorusuna geçmek istiyoruz. Vaktimiz çok az kaldı. A K P'nin Ergenekon, Balyoz, K H K vesaire gibi tüm hukuksuzluklarına karşı dava için sustum diyen birine şu an niye güvenelim demiş bir izleyicimiz.
Bakın, bu konularla ilgili tarafsız, bağımsız yargı süreçleri maalesef işlemedi, işleyemedi. Hatırlayalım ilk bu konular ortaya çıktığında.
Dava için sustum dediniz mi?
İlk, ilk, hayır öyle bir ifadem yok.
İfade mi?
Ya bana atfedilen o kadar çok şey var. Ya diyorum bir tane getirin diyorum ya, bir önüme koyun diyorum. Birileri bir şey uyduruyor. Sosyal medyada bunu çok yapıyorlar. Maalesef iktidar tarafı da yapıyor. Son dönemlerde muhalefet kaynaklı trollerde de bunu görüyorum. Böyle bir hırçınlık var, bir haksızlık var. Çünkü bazı trollerin destek aldığı kaynaklar şunlar bunlar. Neyse çok detayına girmeyeyim ama bizim duruşumuz belli. Diyorum ki ya ben nerede ne söylersem getirin önüme diyorum. Ha, yanlış şeyler de söylemiş olabilirim ama söylemedim bir şey söylemedim. Söyledim bir şey de söyledim diyorum ben diyorum yani.
Eyvallah. Peki üzerinizdeki büyük medya
Şimdi bu, bu, bakın onu onu unutmayalım. O konu ilk gündeme geldiğinde hatırlayalım. Sayın Erdoğan ne diyordu? Ben bu işin savcısıyım diyordu. Sayın Baykal rahmetli ne diyordu? Ben de bu işin avukatıyım diyordu. Yani iktidardaki genel başkanla ana muhalefetin genel başkanının savcı ve avukat olarak taraf olduğu davalardan bahsediyoruz. Şimdi bu davalar normal akar mı? Ya bu davalar normal gider mi yani? Dolayısıyla burada eğer gerçekten iddialar varsa kim olursa olsun bağımsız, tarafsız yargı süreçlerinin işlemesi lazım. Bunun mücadelesini vermemiz lazım.
manşete çıkan Körfez kriziyle ilgili ilk AK Parti kurulduğunda, ilk bombalar düştüğünde bir buçuk, bir buçuk milyar dolar hesaba geçecek gibi bir şey.
Ha. Ha ha.
Bu sözü gerçekten söylediniz mi?
O, o benim o benim Hazine Bakanlığı dönemimde bir Mart tezkeresinin hemen önce Sabah gazetesinin büyük bir yalanıdır.
Hmm, doğru değil bu söz ifade.
Tek o gazete o manşeti atmıştır.
Hmm.
AK Parti'nin grup toplantısı içinde kapalı grupta yapılan görüşmelerden sonra atmışlardır ki o görüşmede benim söylediklerimin herkes şahididir. O bir yalan manşettir. Ama maalesef Türkiye'de bazen böyle bir sosyal medyadaki bir yalan paylaşım, bir dezinformasyon alıyor, insanların zihninde yer ediyor.
Sanki doğruymuş gibi.
Ben dedim ki bakın o günden bugüne ya bir tane bant kaydı getirin önüme koyun dedim ya. Bir tane televizyon kaydı. Bir de tek bir tek bir tek bir aslı da yok ki.
Dedikoduları manşete taşıdılar diyorsunuz yani.
Hani aslı olsa da ona öyle bir şey yok.
Öyle olmayan.
Benim öyle bir sözüm yok.
Hmm, anladım.
Getirsinler kaydını koysunlar önüme göreyim. Mümkün değil yani. Dolayısıyla onlar tamamen yalandır.
Enteresan bir soru var. Üzerinizdeki büyük medya ve sosyal medya karartmasına ve sizi Yahudi ve hırsız gösterecek kadar ileri giden ve milyonlarca insan etkileyen iftira kampanyalarına karşı yeni bir iletişim dili ve mücadele biçimi geliştirmeyi düşünüyor musunuz?
Bütün bu iddialara karşı tabii ki biz doğrusunu anlatıyoruz. İddiayı gördüğümüz anda doğrusunu anlatıyoruz. Fakat bu iddiayı ortaya atanlar paralı, arkasında finansman gücü olan bir iletişim ağının parçası. Ama biz tamamen bir siyasi parti olarak ve sadece ve sadece kendi iletişim kanallarından doğruları savunmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla bu yalanlar bazen daha baskın çıkabiliyor. Mesela Yahudi ifadesi değil mi? Bunu özellikle iktidar iktidara yakın olan trollerin belki onların da hoşuna gideceğini düşünerek uydurdukları yalanlar bunlar.
Abdullah Gül'le ilgili de söylediler.
Şimdi benim Hatice Babacan olan halam, yani bir zamanlar başörtüsü mücadelesinde Türkiye'nin bin dokuz yüz altmışlı yıllarda ilk mücadeleyi ortaya koyan ve siyasi değil bir insan hakkı olarak bunun mücadelesi için bayrağı çeken benim halamla ilgili öldüğü ve Yahudi mezarlığında gömüldüğüyle ilgili sürekli döndürürler sosyal medyada.
İlk mücadele.
Benim Hatice Babacan olan halam sağ. Şu anda İstanbul'da Üsküdar'da oturuyor. Bakın nasıl yalan yani. Mezarının fotoğrafını yayıyorlar. Ya ölmemiş bir insanın mezarının fotoğrafı yani.
Peki buna karşı bir mücadele yöntemi, yeni bir iletişim dili.
O işte siz bana siz bana soruyorsunuz, ben de söylüyorum ama onun dışında bakın bizim paralı trolümüz yok.
Öyle bir şey yok.
Ama daha etkili bir yöntem uygulanabilir belki.
Öyle bir şey yok yani. Bizim hani bize gönül vermiş insanlar var. Onların verdiği bir hmm. sivil ve doğal bir mücadele var. Ama unutmayalım şu anda Türkiye'de her iki tarafında bir paralı iletişim mekanizması var.
Evet.
Biz o işe girmedik. Girmeyiz de yani. Çünkü biz bunu dürüst bir siyaset olarak görmüyoruz.
Peki, evet. Başka bir izleyicimiz demiş, ben Sayın Ali Babacan'a oy veren bir bakkal es...
Mesela o hırsız kelimesini ben ilk defa duyuyorum. O hırsız yok da bir tek Sayın Erdoğan'ın şeyi vardır. Bunlar dolandırmışlar diye bir ifadesi vardır.
Ha, ha belki.
Hatırlarsanız bu şehir üniversitesine olan bir kredi meselesi var.
Hmm.
Halk Bankası'nın verdiği kredi meselesi var. Halk Bankası kredi veriyor şehir üniversitesine ve Sayın Erdoğan da diyor ki bir kürsü konuşmasında işte Ahmet Davutoğlu diyor, Mehmet Şimşek diyor, hatta ve hatta diyor Sayın Babacan diyor, beni hatta ve hatta diyerek sona ekliyor. Bunlar dolandırmışlar diyor. Ya kredinin açıldığı tarihte ben çoktan bakanlığı bırakmışım. Halk Bankası başka birilerine bağlı. O dönemde artık Ahmet Davutoğlu başbakan değil, Binali Yıldırım başbakan olmuş bakın.
E onu bırakın.
Öyle bir dönemde açılan krediyle ilgili biz, ama ne oldu? Bu üç isimden Binali Yıldırım hala en yakınında.
Mehmet Şimşek bakan yaptı sonra.
Mehmet Şimşek'i de hazinenin ve maliyenin başına getirdi. Ya sen Halk Bankası'nı dolandırdı dediğin insanı getiriyor, hazinenin maliyenin başına koyuyor.
Dolandırıcı dediği kişiyi. Evet.
Peki bu dolandırıcıysa niye bunu yapıyorsun? Çık bir özür dile. Değil mi? Benim hakkım var şimdi.
Evet.
Yani hani kul hakkına inananlar için söylüyorum. Sayın Erdoğan çıkıp da bu konuda benden helallik dilemedikçe ben ona hakkımı helal etmem.
Ama siyasette hak helalinden ziyade
Çünkü çünkü orada üç kişiye dolandırıcı dedi, bir tanesini aldı, hazinenin maliyenin başına koydu. Böyle bir şey yok ya.
dava açmanız gerekmez miydi?
Yani çamur atıp da izi kalsın. Mesela biz böyle bir siyaset yapmıyoruz.
Dava açmanız gerekmez miydi bu Sayın Başbakan? Size iftira atılmış neticede. Yani bunu siyasette helallik dilemek bu kişisel bir şey. Yani burada hukuki bir süreç izlemeniz gerekmez miydi?
Şimdi Cumhurbaşkanıyla diğer insanların davalık olduğu konularda sonuçların nasıl bittiğini bildiğimiz için yani yapılabilir, yapılabilir.
Olsun yani bir he, yani en azından kamuoyu duysun diye ve kendinize olan güveninizi de kanıtlama bakımından.
Yani yapılabilir ama yani evet. Tabii. Biz işte bir hesap gününe inanıyoruz ya, nihai adalete ve nihai bir hesap gününe inandığımız için asıl büyük bir adalet mahkemesi o zaman kurulacak.
O ayrı. O evet, o bireysel bir şey.
O zaman bunların hepsi inşallah ortaya çıkacak.
Ama İslam bile
Kim kimi dolandırmış, kim kime yalan söylemiş, kim kimi nasıl aldatmış, bunların hepsi ortaya çıkacak.
evet.
Tabii ki bizim mahkemelerde de yapılabilir yani.
Evet yani çünkü İslam bile öncelikle bu dünyada e, hesap sorulması gerektiğini, eğer bu dünyada hesap sorulamazsa öbür dünyada, öbür dünyaya bırakılması gerektiğini söyleyen bir din.
Evet. Doğru. Doğru, doğru. Ve, ve ya, mahkemelerin de adil mahkeme olmasını da söyleyen bir din aynı zamanda, doğru.
Kur'an'da buna ilişkin e, çok şeyler olması gerektiğini söylüyor. Evet, evet, evet. Bir izleyicimiz şey, yani benim takipçilerimden Sayın Babacan'ın biraz daha cesur olmasını temenni ediyoruz diyor. Çok donanımlı, düzgün bir insan, dürüst bir insan ama çok daha cesur çıkışlar yapmasını bekliyoruz diyor. Kısa bir şeyinizi alalım.
Biz Türkiye'de baskının bu kadar yoğun olduğu bir dönemde medyanın, iş dünyasının, sivil toplumun ve muhalefetin ciddi baskı altında olduğu bir dönemde bayrağı çektik, Deva Partisi'ni kurduk. Deva Partisi'ni kurmamız başlı başına cesur bir çıkıştır. Her ne kadar benim üslubum Türkiye siyasetinin ortalamasına göre yumuşak bir üslup olsa da söylediklerim ve duruşum son derece sert bir muhalefettir.
Yeteri kadar cesur diyorsun.
Hmm. Yani bugün bu yayında konuştuklarımı, söylediğim bazı cümleleri bir başka üslupla, bir başka şekilde söyleseniz herhalde çok ağır gelir bazılarına.
Evet.
Ama biz siyasette bu kavga gürültünden de rahatsız açıkçası.
Evet.
Ya tabii ki hakkınızı müdafaa etmek için gerektiğinde tabii ki kavga edersiniz.
Bir
Ama siyasetteki bu üslup Ve sertlikten de vatandaşlarımızın yorulduğunu da görüyoruz. Anadolu'yu çok gezen bir insan olarak da bunu söylüyorum.
Eyvallah.
Belki üslup olarak makul ama içerik olarak sert bir duruş ve aynı zamanda ciddi bir bayrak açmadır bizim Deva Partisi'nin baş başına kurmuş olmamız.
Başka bir izleyici diyor ki, bir de çok enteresan, size oy verdiğini söyleyen bir beyefendi, esnaf, zincir marketlerin adım başı şube açmaları hakkında ve son nefesini vermek üzere olan biz bakkal ve diğer küçük esnaf hakkında ne düşünüyor?
Bakın burada çok büyük bir yanlışlık var. Rekabet kanunu vardır. Bir rekabet kurulu denen de bir kurul vardır. Ve orada kanunda piyasa hakim gücünü kötüye kullanmak denen bir ifade vardır. Evet. Yani ister o üç harfler olsun ister başkası olsun. Piyasadaki hakim gücünü kötüye kullanıyorsa, kendi rakiplerini ezmek, kendi rakiplerini silmek ve piyasa dışı bırakmak için kullanıyorsa rekabet kurulunun derhal devreye girip ceza yazması lazım. Fakat büyük ticaret yapanların, büyük zincirlerin sahipleri kim diye baktığınızda bunların çoğunun iktidarla iç içe olduğunu görüyorsunuz. İktidara çok yakın insanlar olduğunu görüyorsunuz. E bugünkü devlet yapısında rekabet kurulunun o şirketlerden herhangi birisini incelemesi, herhangi birisine ceza yazması, caydırıcı bir önlem alması çok mümkün olmuyor.
Üç harfli marketleri kastediyorsunuz. Üç harflileri.
Onlar olsun ya da piyasanın hakim olduğu başka kuruluşlar olsun. Bunların bakıyorsunuz sahiplerine çoğu iktidara çok yakın insanlar. Mesela gaz dağıtım şirketleri, elektrik dağıtım şirketleri. Bunların çoğunun sahibi iktidara çok yakın. İktidara çok yakın oldukları için devletin denetim mekanizmalarının gücü onlara yetmiyor.
Evet.
Yani denetim başladığında alo geliyor bir yere, kardeşim ne uğraşıyorsunuz? Çekin elinizi, çekin adamlarınızı dendi bitiyor. Denetimlerimiz sıfırlanabiliyor.
Evet.
Dolayısıyla şahsi ilişkilerin egemen olduğu bir devlet yapısı ve iktidarla böyle bazı iş insanlarının iç içe olması çok büyük bir hata. Yani. Böyle bir şeyin olmaması lazım. Devletin öncelikle milletten yana, vatandaştan yana olması lazım. Kankalarından yana değil. Yani şu an devleti yönetenler kritik konularda hep kankalarından yana duruyorlar. Çünkü onlarla iç içeler. Halbuki milletten yana, vatandaştan yana durmaları lazım.
Ee, Mehmet Şimşek'in yerine Ekonomi Bakanı olsaydı daha farklı ne yapardı diye bir izleyicimiz sormuş.
Öyle bir pozisyonu benim bir sefer kabul etmem mümkün değil, vaki değil.
Yok, varsayımsal bir soru.
Ee, biliyorsunuz ben ama mümkün olmayan bir şeye, yani mümkün olmayan, mümkün olmayan bir şeyle ilgili varsayım ona bir.
Ya da neyini eleştiriyorsunuz Mehmet Şimşek'in o anlamda? Mehmet Şimşek'in neyini eleştiriyorsunuz?
Yani ben bu ülkenin yönetiminin tümüne talip olan bir siyasi partinin genel başkanıyım. Biz hükümet yapısında bakanlığa talip olan bir siyasi parti değiliz.
Tabii ki.
Biz Deva Partisi olarak ve ben bu partinin genel başkanı Ali Babacan olarak ülkenin tümünün yönetimine talip yapmam doğru olmaz.
Peki bir izleyicim şey demiş, takipçim, ekonomi neden elli yıldır spazm geçiriyor? Niye iş adamları ve üniversite teknokentleri, yan sanayi, üretim, patent çalışmaları bu tür zamanlarda devreye sokulamıyor? Bir de Mehmet Şimşek'in hangi politikalarını eleştiriyor ya da e, evet. Hükümetin?
Demin aslında Mehmet Şimşek'le ilgili konuyu biraz yarım kalmış oldu. Hani ben, yani biz Deva Partisi olarak bir bakanlıkla yetinecek bir şeyimiz yok bizim diye.
O yüzden soruyorum biraz da.
Onun için o şekilde cevap verdim ama şimdi soru biraz da biraz da şu andaki uygulanan ekonomi Şimdi şu anda Türkiye'nin hala bir ekonomi politikası yok bakın.
Aslında soru biraz da bu, bu anlamdaydı.
Ekonomi politikası yok Türkiye'de.
Ne yaptığını bilmiyor mu diyorsunuz?
Şimdi ekonomi politikası demek para politikası, maliye politikası ve yapısal reformlardan oluşan üç ayaklı bir yapıdır.
Kısaca.
Üç ayak üzerinde durur. Şu anda yapısal reformlarla ilgili hiçbir şey yok ortada. Hiçbir şey yapılmıyor. Yok. Maliye politikası diyoruz. Maliye politikası enflasyonla mücadele ediyorsanız tasarruf temeldir. Devlet hiçbir şeyden tasarruf etmiyor şu anda. Yani millette sabır diyorlar, biraz bekle diyorlar, biraz fedakarlık yapacaksın diyorlar. Ama devlet harcamalarında ne bir sabır var, ne bir fedakarlık var, ne tasarruf var.
Ne tasarruf var?
Hiçbir şey yok. Dolayısıyla şu anda enflasyonla mücadelede bir maliye politikası ayağından da bahsedemeyiz. Yaptıkları tek şey faiz yükseltmek ve vergi artırmak. Buna da bir ekonomi politikası diyemeyiz zaten.
Yani.
Başka bir şey var mı yaptıkları? Yani faiz artırmak ve vergi yükseltmekten başka iki buçuk yıl oldu değil mi? Yani Cevdet Yılmaz Cumhurbaşkanı oldu, Mehmet Şimşek bakan oldu. İki buçuk yıldır faiz yükselttiler ve vergi yükselttiler.
Ve enflasyonu düşüremediler.
Buna ekonomi politikası denmez yani.
Enflasyonu düşüremediler.
Ya enflasyonu düşürmeyi bırakın bakın. Şu anda Türkiye'nin enflasyonda düşmüş haliyle geldiği noktaya bakın. Şu O E C D gıda enflasyonunda.
Bütün dünyada gıda düşerken Türkiye'de yükseliyor galiba.
Başka ülkelerde bu bu düşmüş hali ha. Düşmüş hali. Bakın hala kaç katıyız? Enerji enflasyonuna bakın. Enerji enflasyonu. Düşmüş hali sözüm ona. TÜİK'e güveniyorsak. Bakın çoğu ülkede dezenflasyon var enerjide. Çünkü petrol fiyatları düşmüş durumda bir son bir yıldır. Artan asgari olarak Türkiye'de yüzde. Hangi enflasyonla mücadele? Yüzde otuzlara düşürdük diye eğer övünüyorlarsa o da iki buçuk yılda bu başarı falan değil. Gerçek enflasyonu düşürme başarısı bizim başarımızdır. Ne zamandır? iki bin dört yılının sonunda otuz dört yıllık iki haneli, üç haneli enflasyonu biz tek haneye indirdik. Sadece iki yılda otuz dört yıllık enflasyon hikayesini Türkiye'nin ortadan kaldırdık. Tek haneye indirdik ve yıllarca tek hane gitti enflasyon. on yılın üzerinde tek haneli enflasyonla.
Evet.
Faiz tek haneye indi, yıllarca tek hanede kaldı.
Peki,
Gerçek başarı budur. Sen iki buçuk yıl sonra enflasyonu yüzde otuzlara düşürdüm diye bunu müjde olarak açıklıyorsan arkadaş bu başarı falan değil ya.
peki uzmanlar şunu söylüyorlar. Son dönemde bu çok dile getirilmeye başlandı. İki şey. Bir, diyorlar ki bu bir kriz değil. Kriz olsa eninde sonunda biterdi. Bu kadar uzun sürmezdi. E, yıllarca süren bir şey.
Hmm.
E, bu bir servet transferi. Yani zenginleri daha zengin etmek e, için yapılmış bir şey. İkincisi de cari açık diye bir şey olmadığını yeni fark ettim dedi uzman, siz de okumuşsunuzdur, uzman bir isim. Yurt dışına servet transferi ya da kaçağı durumu söz konusu dedi. Bu, bu iki şeyi yorumlayabilir misiniz?
Şimdi ülkeler açısından baktığımızda krizlerin anası diyebileceğimiz iki büyük kriz türü vardır. Bunlardan bir tanesi ülke devlet olarak borcunu ödeyemez hale gelir. Yani örnek Yunanistan'ın iki bin sekiz krizinde devlet borcunu ödeyememesi gibi. İki, yine pek çok Avrupa ülkesinde yaşandığı gibi bankada paranız var, gidiyorsunuz bankadan paranızı çekemiyorsunuz. İkincisi de bu. Bu iki konu krizlerin anasıdır. Çok şükür Türkiye'de bugün itibariyle böyle bir şey yok. Ama çok büyük bir yoksulluk krizi var.
Türkiye'de çok büyük bir hukuk ve adalet krizi var. Bakın yoksulluk krizini gösteren en önemli tablolardan birisi bu. Bakın şu açlık sınırı, bu da asgari emekli maaşı. Aradaki makasa bakın. Bu hafta sonu Çankırı'daydım, Sinop'taydım, Erfelek'teydim. Emekliler isyan ediyorlar. Ya bakın emekli maaşımızda sadece gıda alsak gıda yetmiyor. Emekli maaşımızı götürüp kiraya yatırsak kiraya yetmiyor. E biz nasıl yaşayacağız diyorlar. Açlık sınırına bakın, emekli maaşına bakın. Bu da asgari ücret bakın. Asgari ücretle açlık sınırının arasındaki makasa bakın. Yılbaşından bu yana çok ciddi makas olur.
Yani asgari ücret açlık sınırının beş bin T L altında.
Türkiye'de kriz bu.
yirmi yedi bin yüz on bir T L açlık sınırı, yirmi iki bin yüz dört lirada asgari ücret.
Evet. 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 Yıl sonuna kadar bu da artacak. Daha bunun üzerine Eylül, Ekim, Kasım, Aralık dört aylık daha enflasyon gelecek. Muhtemelen bu çizgi buralara çıkacak. Asgari ücret de sabit gidecek. Şimdi asıl Türkiye'nin krizi budur. Yani Türkiye'nin krizi yoksulluk krizidir. Fakirlik, fukaralık krizidir. Aynı zamanda Türkiye'nin krizi bir servet dağılımındaki ve gelir dağılımındaki bozulma krizidir.
O zaman doğru bu.
Bakın servet tabii ki
Tes-, deminki söylediğim tespit doğru. Servet transferi var. Ve kasıtlı olarak.
çok büyük, çok büyük bir servet transferi var.
Hmm.
Çok büyük. Bakın Credit Suisse her yıl dünyada servet dağılımı araştırması yayınlar. Bizim TÜİK servet dağılımı araştırmasını yapmıyor. Gelir dağılımını açıklıyor. Ona da inanırsak. Ama Credit Suisse bir İsviçre bankası servet dağılımı araştırması yapıyor.
Türkiye'de.
Bütün dünyada yapıyor. Onların araştırmasına baktığımızda Türkiye'deki toplam servetin yüzde kırkı nüfusun yüzde birinin elinde. Gelir dağılımından çok daha bozuk bir servet dağılımı var Türkiye'de. Ve bu nüfusun yüzde birinin tüm servetin yüzde kırkına sahip olması Avrupa'daki en kötü dağılım. O E C D'deki en kötü dağılım. Şimdi servet
Dünyada galiba Hindistan'dan sonra ikinci mi geliyor bu ekonomik adaletsizlikte? Öyle bir yıllar önce yapılmış bir araştırma var. Yani en fakirle en zengin arasındaki.
diplerdeyiz. Dipler yani o işte Afrika, Afrika'yla geri kalmış ülkelerle aynı sınıflardayız. Bakın böyle bir ülkede servet dağılımı düzelir mi? Şu iki bin yirmi beş bütçesi, şu andaki bütçede tarıma destek yüz otuz beş milyar, faiz iki trilyon elli üç milyar. Yani tarıma verilenin tam on altı katı faize verilmiş durumda. Milyonlarca çiftçinin
Bu iç, iç borçla ilgili mi faiz ödenen, dış borç mu? Faiz.
iç dış hepsi.
Hepsi toplam.
İç dış hepsi. Evet toplam. Bütçede en son O V P'de resmen açıkladıkları rakam bu.
iki trilyon T L.
iki trilyon elli üç milyar. Şimdi çiftçinin aldığı milyonlarca çiftçinin tamamına devletin bütçeden ödediği yüz otuz beş milyar. Aynı devletin aynı bütçeden faize ödediği iki trilyon elli üç milyar. Şimdi bu ne demek? Çiftçiden alıyor, parası olanın parasına para katıyor. Serveti olanın servetine servet katıyor demek. Bu o demek.
Peki o, e,
Daha bakın bu rakamlar içerisinde Merkez Bankası'nın karşılıksız para basıp kur korumalı ödediği yok.
hmm, o yok.
Bakın o geçen sene mesela, geçen seneki
K K M yok. Peki o faiz de dış borç mu daha fazla, iç borç mu daha fazla?
faizde iç borcun faizi daha fazladır. Tam onun dökümü yok şu anda yanında.
Daha fazla.
İç borcun daha fazladır. Dış borca da kur farkı artı faiz ödüyorlar.
Tabii. O daha feci.
Kur farkı ödüyor, bir de faiz ödüyor.
Yani diğerinde hiç olmazsa yurt içinde kalıyor para. Faiz bile olsa.
Ama şöyle yok, Türk lirası diye ödediğimizin büyük bir kısmını alanlar da zaten dış yatırımcılar.
Dış yatırımcılar Türkiye'ye bu yüksek Türk lirası faizi için geliyorlar.
Hmm.
Yani dolarını bozduruyor. Hani Merkez Bankası'nın rezervi yükseldi diyor ya Sayın Erdoğan.
Aslında yüksek faizle alınan döviz.
O, o para niye geldi Türkiye'ye? Bu yüksek Türk lirası faizine yani. Dövizini getiriyor, bozduruyor. O döviz Merkez Bankası'nın rezervini yükseltiyor. Bir yıl beklediğinde yüzde yirmi beş, yüzde otuz fazlasıyla dövizi alıp geri çıkarıyor. Yani yüz dolar getiriyor, yüz yirmi beş, yüz otuz doları geri çıkarıyor.
Evet.
Bakın şu geçen senenin bütçesi bakın. Tarım verilmiş doksan milyar, faiz bin üç yüz, bir de bin üç yüz üzerine geçen sene sekiz yüz milyar liralık kur korumalıya fark ödediler. Ve bunun tamamını Merkez Bankası'nda karşılıksız para bastırarak yaptılar. Şimdi bir yandan faiz yükseltiyor, enflasyonla mücadele edeceğim diyor. Bir yandan dönüyor Merkez Bankası karşılıksız para bas, bunu kur korumalıya dağıt diyor. Karşılıksız para bastığı anda sizin, benim, bakın buradaki yedi sekiz arkadaş var, kameralar onları görmüyor ama bu salondaki herkesin cebinden çaldılar bu sekiz yüz milyarı enflasyon yoluyla.
Evet.
Kur korumalı mevduat hesabı açan bir avuç insanın cebine koydular.
Evet.
Servet transferinin daniskası bu yani. Bu ülkede ekonomi düzelir mi? Böyle bir ülkede topyekün zenginlik olur mu? Ondan sonra bizim evlatlarımız, çocuklarımız okula gidiyorlar. Okulda gerçekten yani İslam Bey o kadar o kadar kötü ki yani
Okul demişken şey soracağım. Sosyal medya gündemi bu. Yusuf Tekin çocuğunu özel okula göndermiş. Yani bir insanın çocuğunu özel okula göndermesi e, normal, yani olabilir. E, ama Milli Eğitim Bakanı, yani İmam Hatipleri öven, devlet okullarını öven birisinin oğlunu ya da kızını e, göndermesine, özel okula göndermesine nasıl bir yorum yaparsınız?
ya şöyle aslında şöyle yani bir temel hak konusuna baktığımızda bir yani özgürlük alanıdır.
Gerçi siz de T E D Koleji mezunu.
Seçebilir.
Ya hukuken bir sıkıntı yok ama siyaseten.
Ama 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 siyaseten kendi yıllardır başında olduğu devlet eğitim sistemine, devletin okul sistemine kendi bile güvenmiyor demek yani. Sonucu bu. Ha verebilir tamam. Ailesi isteyebilir. Belki çocuğu, evladı öyle bir tercihte bulunabilir. Hani insan açısından baktığımda bir şey diyemem.
Evet.
Ama sonuçta bir muhasebesini yapacak olursak yıllardır başında olduğu bir eğitim sistemine kendi çocuğunu emanet edemiyor.
Ama
Bu o demek ki devlet okulları içerisinde çok iyi olanlar var.
hmm.
Yani Milli Eğitim Bakanı bu devlet okullarından hangisinin başarısı iyi, hangi okulda iyi hocalar var bilmiyor mu?
E Galatasaray Lisesi de bir devlet okulu.
İstese, istese seçer, bakar kendi mahallesine, kendi bir şekilde daha iyi bir okula. Onu bile tercih etmiyor. Kestirmeden özel okula veriyorsa kendi bile güvenmiyor. Bu o demek. Bakın şu da içleri parçalayan bir görüntü. Bakın ne eğitimde ne istihdamda olan gençler şu anda. yüzde yirmi beş oranında. Her dört genci.
Bu tam felaket aslında değil mi?
Evet, evet yani felaket, felaket.
Yani ne yaptıkları belli değil. Kayıp e, gençlik deniyor ona.
Hem nasıl hem nasıl.
Deva geliyor.